Sen söyle başla başla.
Başladı abi. Çıksana önden ya. Önde niye duruyorsun arkadaş ya?
Seni kaldırmaya gelmişim abi.
Hayret bir şey ya.
Bak benim masama tekme de atıyorsun abi.
Dur bekle bekle.
Tazminat davası mı açacağız?
Abi tazminat davası açsak biz borçlu çıkarız ya.
Niye iş güvenliği almadın, <laughs> önlemini almadın? Niye merdiven kullanmadın?
Dursun abi dur, kaydı alayım ben.
Onda hatır olarak kalsın ya. Murat oturduğu yerinden kalkamadı bir daha.
Bir de baktım hocam.
<laughs> Ve ben ona benzemiyor mu Ahmet'e? Sanki Ahmet sana oğlundur valla. Aynı Ahmet.
Ya bakar bakar gülersin tabii değil mi abi?
Ahmet'in abisi.
Kalk lan ayağa abi.
Чё чай себе не пьем?